İyi günler sevgili izleyenler. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür A Ş'nin düzenlediği tarih sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün Karaköy'deyiz. Karaköy İskelesi'nde ve Karaköy Kitapçısı'nda. Bu seride değerli tarihçi konuklarımız olacak ve Ramazan'ı konuşacağız. Ramazan'ın kültür mirasındaki yerini, geleneklerini, hazırlıklarını, eğlencesini konuşacağız. Sanat tarihçisi Hayri Fehmi Yılmaz'la birlikteyiz. Ve bugün ağırlıklı olarak bu kutsal şehrin diyeyim, e, bu güzel şehrin evet e, Ramazan hazırlıklarını ya da kutsal günlere hazırlıklarını konuşacağız.
Neredeyse tabii.
Ve bu hazırlıkların aslında önemini e, de vurgulayacağız burada.
Aslında tabii kentimiz bireysel olarak insanlar hiç şüphesiz bu tür kutsal günlere kentimizde her inançtan insan var, hazırlanıyorlar idi. Ama bir de kamusal hazırlıklar vardı. Hem Bizans hem Osmanlı döneminde birçok inanç için İstanbul'da çok ilginç törenler gerçekleşirdi. Tabii Osmanlı devri boyunca, eee, İslam inancının kutsal günleri kentte de, eee, giderek İslam dünyasının en büyük kentlerinden biri olan bu çok eski kentte, eee, çok özel kutlamalara sahne oldu ve, eee, çok büyük, eee, etkinlikler de düzenlendi. Bazen mimariyi değiştirecek, eee, boyuta da ulaştı bunlar. Belki onları konuşmak keyifli olur bu.
Evet, şehrin, e, kentin süslenmesi tabii ki bütün kentin havasını da değiştiriyor.
Hı hı.
Bu e, ne tür süsler, ne tür hazırlıklar?
E, tabii aslında, eee, öncelikle her inanç için, eee, ibadethanelerle süsleniyordu kent ve ibadetin kutsal günlerinde de ibadethaneleri süslemeye çalışıyorlardı. Bunlar da nedir? İşte Müslümanlar için iki büyük bayram her sene ve, eee, arada da, ııı, bazı özel günler, Mevlüt, Berat, ııı, gecesi, Regaib gibi özel geceler.
Ramazan.
Sonrasında da tabii Ramazan neredeyse bir ay boyunca sürüyor.
Evet.
Ondan önce üç aylar. Eee, İstanbullular da bunları heyecanla karşılıyorlar idi ve, eee, özellikle ibadethaneler, İslam ibadethaneleri zengin bir şekilde süsleniyordu. E, düşünün her evde takvimin olmadığı, ceplerde telefonun olup mesajların gelmediği günlerde insanlar bazı duyuruları böyle haberdar oluyordu. Yani, eee, kutsal bir gün ki İslam inancında günler sürekli değişiyordu, eee, işte ay takviminin hesabına göre muvakkitler bunları hesaplıyor ve eee, duyuruyorlar idi. Ondan sonra da, eee, din görevlileri ve vakıf görevlileri özellikle görkemli camilerde, sultanların inşa ettiği camilerde bazı muhteşem hazırlıklar oluyordu. Ki bunlar aslında çok ilginçtir. Eee, bazen birbirinden kaynaklanır. İşte bu günlerde ibadethaneler o kadar süslendi ve öyle, eee, zengin kandillerle, ışıklarla aydınlatıldı ki herkes hatırlıyordu. Ah, bugün bir kandil günü demeye başladılar. Giderek bu aslında Latince olup Yunanca'ya geçen, oradan Arapçaya, oradan da bize gelen, belki de hepsinden birden geldi bilmiyoruz. Eee, kandil kelimesi giderek bizim kutsal günlerimizi tanımlayan bir kelimeye dönüştü. Eee, bizim dilimize de girip.
Bu çok, evet, bu çok ilginç.
Yani, eee, ve biz kandil diyoruz bu günlere çünkü o günlerde, eee, camiler görkemli kandillerle süsleniyordu. Hem minareleri hem kubbeleri bazen, eee, camilerin şerefeleri, minarelerin şerefeleri, eee, ne kandiller asılıyordu ve, eee, hiç şüphesiz bugünkünden çok daha karanlık olan şehirlerde, düşünün büyük aydınlatmaların olmadığı bir şehirde ne kadar etkileyiciydi bunlar ve herhâlde çok hoş şovlar da yapıyorlardı.
Çok etkileyici.
Bugün bazı bazılarını unuttuğumuz gelenekler de vardı.
Ne, hangileri mesela?
Yani, eee, onun için de en hoşu mesela şekiller çok seviyorlardı. Bugün daha çok yazıyı tercih ediyoruz. Yazıyla mesajı herkese ulaştırabiliyoruz ama, eee, geç Orta Çağ diyeceğimiz Osmanlı asırlarında İstanbul'da şekiller de yapmayı seviyorlardı. Bunların bazen işte bir çiçek oluyordu, bazen bir, eee, köprü oluyordu. Onu çok severlermiş köprü mahyalarını. Bir iki minare arasına bir köprünün hazırlandığını düşünün ışıkla.
Hımm, yani sadece yazı değil, evet.
Değil. Eee, en sevilenler de yelkenliler filan olurmuş. Yani düşünebiliyor musunuz?
Çok ilginç.
Bir yelkenli iki minare arasında. Karanlıkta minareleri de görmüyorsunuz. Şehir silüetinde bir, eee, yelkenli ki üstelik bu da yavaş yavaş geliyor. Eee, Sultan camilerinde bir mahyacı kadrosu varmış ve bunlar önceden hazırlıklarını yapar. Ramazan boyunca da bunlar değişirmiş, eee, mahyalar. Eee, önceden belirlenir, onaylanır, ondan sonra da uygulanırmış.
Hımm. Hımm. Böyle bir süreç var tabii.
Tabii.
Eee, neyin, eee, asılacağına, eee, dair bir şey var, eee, protokol.
Hı hı. Ve küçük kandiller hazırlıyorlar.
<chuckles>
Bir ipe asılarak yapılıyor bu ve düşünün kandilci her gece bunları yakarak yavaş yavaş, eee, makaralı bir sistemle iki minare arasına şey yapıyordu, bunları ilerletiyordu ve eskiden mahya yavaş yavaş çıkıyordu böyle.
Eee
Şimdi tabii çok rahat elektrikle hallediyoruz ama.
T- tabii, bir düğmeyle.
Hı hı.
Eee, peki bu, eee, mahya geleneği, eee, sadece bize mi özgü bir şey mi yoksa, eee, bütün, eee, İslam dünyasında?
Eee Tabii İslam dünyasında da varmış aslında. İşte belli günlerde tabii böyle Müslümanlar camilerde toplandığı için daha çok kandil yakılırmış ki kelimenin kökenini tartışıyoruz. Acaba mahya diyoruz camilere mahya asmak.
Hı hı.
Eee, bu belki Arapça, belki Farsça bir kelimenin, eee, köküne dayanıyor olabilir. İşte Farsça mah kelimesinden geliyor diyenler var. Arapça mahya kelimesinden geliyor diyenler var. Hani bu peygamberle ilgili sohbetlerin yapıldığı meclis anlamına da gelebilir.
Hı hı.
Onlarda da meclisi süslemek için çok kandil yakılıyordu ve aydınlanıyordu.
Hı hı.
Ama İstanbul'daki kadar etkileyici bu işin bir sanata dönüştüğü merkez pek yok. Eee, biz burada bayağı artık i-, ilerletmişiz işi.
Hı.
Yani hakikaten İstanbul'da, Edirne'de ve Bursa'da.
Hı hı. Ve bugüne kadar da gelmiş a-, a-, asıl, e, yaşatıyoruz, evet.
Hı hı. Ve yaşatıyoruz da hala. Eee, eskiden mesela tek sultan camilerinde iki tane minare var ki bu Selatin camilere özgü bir izin idi ve ancak sultan izin verirse işte bazen padişahların anneleri ya da kızları için de çifte minareli cami vardır. İki minare arasına giriliyordu bu ve, e, tabii herkesi çok heyecanlandırıyordu. Üstelik pahalı da bir iş, e, onu da karşılayacak böyle güçlü vakıflara ihtiyaç vardı. E, eğer, e, kaynakların anlattığı bilgileri düşünürsek hareketli mahyalar bile yaparlarmış. Mesela köprü yapıp altından sandalların geçtiğini şey yaparlarmış. Üç kademeli bir mahya düşünün. Altında sandalların olduğu ipi, e, karşılıklı çekerlermiş. Dolayısıyla iki mahyacı iki şerefeden İstanbul halkı bir şov seyredermiş.
Ha.
Bu dakikalarca süren, e, herkesin eğlenerek izlediği bir şey olurmuş. E tabii bu çok keyifli bir şey olmalı İstanbul için.
Evet, tabii.
Mesela Pa-, e, Missus Pardoe İstanbul'a geldiğinde on dokuzuncu yüzyılda çok şansımıza, e, bir, e, Ramazan'da denk gelmiş ve inanamamış. E, va-, e, bindiği tekne İstanbul limanına yanaşırken bir anda hava kararmaya yakın kandiller yanmaya başlamış. Akşam ezanıyla birlikte yanıyor. Zaten iftarın başladığını da İstanbullulara duyuruyordu kandiller. Hani herkesin evinde saat, cebinde saat ve telefon olmadığı yıllarda.
Şimdi evet, o onu biraz açmanızı sonra, e, lafınızı bölmeyeyim ama sonra onu tekrar açmanızı rica edeceğim.
Hı hı. Hı. Yani işte düşünün, bu aynı zamanda bir ilandı, bir duyuruydu.
Evet. Evet.
İnsanlar pencerelerinden bir camiye, minareye baktıklarında kandiller yandıysa artık, e, iftarın başladığından da haberdar oluyorlar. E, bununla ilgili muvakkitler vardı saatle ilgili. Hem saatleri ayarlayan, camilerin saatlerini hazırlayan ve aynı zamanda namaz vakitlerini hesap eden, işte kandilleri, bayramları hesap eden muvakkitler. Bunlar hesaplarına göre cemaate duyuruyorlardı. Şimdi muvakkit kadrosu pek kalmadı. Bu işi, e, takvim yaprakları yahut işte televizyon duyuruları, radyo duyuruları, şimdilerde de artık, e, cep telefonu duyuruları hallediyor ama geçmişte bunu camilerin görevlileri yapıyordu ve o ilana göre de İstanbul halkı ve işte bütün, e, şehir halkları bu hesaba göre yapıyorlardı.
Hı hı. Tabii. Evet. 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 Evet.
Tabii resmi bir vazifeydi bu, bayağı ciddi de bir işti.
Hı hı.
E, muvakkitler bununla ilgili, e, uğraşıyorlardı.
Evet.
İşte kandili, ayı takip ediyorlardı. Ayın sürecine göre hesap edilmeye çalışılıyordu. Bazen önce bazen sonra, hani görüldü görülmedi şeyi. Bugün bile İslam dünyasında bu tartışmalar oluyor.
Doğru.
Yani gördük mü görmedik mi?
Doğru. Evet.
<laughs> Önce görmeli miyiz?
Evet.
Yoksa teknik hesaplamalar sonucu bunu biliyoruz artık, görmemiz gerekmiyor, belki de hesaba uymalıyız diyenler var. E tabii eskiden gördüğüne hükmediyordu.
Tabii.
E tabii bu e, içerikleri de belki enteresan. Yazı koymaya başladıklarında mesela hoş geldin diye başlıyormuş Ramazan'ın başından itibaren. Hani böylelikle insanlar başında olduklarından haberdar. E, sonuna doğru da işte elveda şeklinde bir e, onu yolcu etmeye dönük şeyler e, ve tabii sonu da bayram olduğu için bayrama özgü kutlama mesajlarıyla geçer imiş.
Yolcu.
Ee, ilk şeyinde merhaba, hoş geldin filan gibi bayağı böyle <laughs> mahyalarda çok keyifli şeyler.
Hı hı. İlk ne zaman başlıyor aşağı yukarı biliniyor mu?
Şimdi bu aslında e, bizim takip edebildiğimiz, mesela minarelere kandil asmak eski bir şey olmalı. İstanbul'da belgeleyebildiğimiz en eski şey Şehzade Mehmet Camii'nin minareleridir. Bu minarelerin şerefelerinin altında e, beyaz taştan yapılmış, koyu renkli taşlardan kandil motifleri hazırlanmış. Şerefenin altına asılmış böyle bir dizi taş kandilimiz var. Sanki vaktiyle cam astıkları kandillerin e, taşa geçmiş şeyleri bunlar.
Hımm.
Minareye, şerefeye kandil asmak bin beş yüz kırk dörtten beri İstanbul'da görebiliyoruz.
Hı hı.
bin beş yüz yetmişlerde İstanbul'a gelen bir Alman seyyah bir gravür hazırlamış. O da çok enteresandır. E, iki minare arasına yazılmış bir mahya görüyoruz açık açık. O çok etkiliyordu herhalde Avrupalıları da.
Hımm.
Fakat ne olduğu anlaşılmıyor. Bir yazı da olabilir, bir şekil de olabilir.
Hımm. Süs de olabilir, evet.
E, seyyah o kadarını anlamamış tabii e, şeye baktığını.
Hımm. Hı hı. T eee, alfabe <unintelligible> evet.
Sadece iki minare arasında, tabii o minare araları çok açık olduğu için bunların aynı caminin minaresi olduğunu da anlamamış. İki ayrı cami çizmiş ve onların arasına çekmiş bu mahyayı.
Ha.
Ama bin beş yüz yetmişlerde demek ki mahya da asılıyordu camilere.
Hımm. Hımm.
E, sonrasında üçüncü Murat devrinden itibaren emirler var. E, mahyaların nasıl hazırlanacağı, mahyalarla donatılması, e, hazırlanması ile tabii.
Hı hı. Saraydan mı yönetiliyor onların ne eee Evet.
Hı hı. Yani hiç şüphesiz sarayın e, emriyle yapılıyordu ve çoğu sultan vakıfları olan padişah camilerinde e, bunun kadrolu personelleri vardı. Özellikle e, mahya asmak önemli bir işti. Yani çok ilginçtir, on sekizinci yüzyılda e, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ısrarla e, fermanlar, emirnameler çıkarmış ve üçüncü Ahmet devrinde, Lale devrinde şehir daha da bir canlı yaşamaya başlamış bunu. Fakat bu başlangıç değildir. Eski bir geleneğin daha da geliştirilmesini istiyor. Ve Eyüp Camii mesela çok seviliyordu. Manzarada da hakim bir yere sahipti. Arkasında güzel bir selvi koruluğu vardır. Onun Eee, şeyi şehir, eee, mahyası şehirden çok iyi görünüyordu fakat minareleri çok yüksek olmadığı için Fatih devri minareleri, Nevşehirli Damat İbrahim Paşa bunların yükseltilmesini istedi ve üçüncü Ahmet devrinde bu minareler, bugünkü minareler inşa edildiler. Eee, cami de daha sonra değiştirildi. Benzer bir sorunu biz, eee, on dokuzuncu yüzyılda Sultan Mahmud'un inşa ettirdiği Nusretiye Camii'nde de görüyoruz.
Hımm.
Cami mahya asmaya çok uygundu. Arkasında bir tepe vardı.
Hı hı.
İstanbul'dan çok iyi karşılanıyordu, görülüyordu. Bunun, e, buna karşılık minareler kubbesi nedeniyle şeye, mahya asmaya uygun değildi.
Hımm. Yeterince Hımm.
Minareleri yükselttiler. Yani iki örneğimiz var.
Ne çok
E, mahya asmak o kadar önemli bir şeydi ki mimari formu değiştiriyordu, oranları değiştiriyorlardı.
Yani o kadar önemli. Evet. Hımm.
Yani minareyi yükseltiyorlardı.
Hımm. Çok, eee, ilginç tabii. Şimdi bu, eee, Ramazanlarla ilgili, eee, biraz konuşalım. Bu şehirde Ramazan nasıl yaşanıyordu?
Hı hı.
Eee, insanlar sokakta, eee, bu Ramazan'ı nasıl karşılıyorlardı?
Hı hı. E tabii bir, e, ciddi yardımlaşma duygusu da vardı. E, öncelikle, e, bu bir çeşit, e, ciddi bir yardım bölümü de var. Bu bayrama kadar, e, herkes imkânı dahilinde bir işte şeyi verecek, fitresini verecek, hazırlığını yapacak. Yine Ramazan'a dönük hazırlıklara destek olmak için herkes kendi mahallesinde ihtiyacı olanlara şey yapıyordu. Bir sosyal dayanışma için büyük bir fırsattı hiç şüphesiz İstanbul halkı için. Ve İstanbullular tabii, e, ihtişamlı iftarlarla bunu karşılıyorlar idi. E, İftar da keyifli bir yemek haline geliyordu. Bütün bir gün yemek yememek, e, bu anlamda oldukça ilginçtir. Yani açlığı tecrübe ediyorlardı ama akşama da mükellef, gayet zengin sofralar kuruluyordu. E, muhtemelen bizimki gibi böyle çok kültürlü, çok inançlı şehirlerde iftar da, sofraları da çok zengin oluyordu ve hiç şüphesiz bir sürü farklı inançtan insan da bir şekilde bir araya geliyordu.
Hımm. İşte, evet, onu soracağım. Farklı inançtan, eee, kimselerin, gayrimüslimlerin, eee, Ramazan'a katılımı, eee, ne ölçüde gerçekleşiyordu?
Yani aslında ben, e, gayrimüslim bir arkadaşımı hatırlarım. O, e, Ramazan'da Hristiyandı, dindar da bir Hristiyan ama Ramazan'ın ilk birkaç günü oruç tutmayı severdi. Hâlâ da tutuyor galiba. Yani, e, kimi insan böyle karşılamayı ve uğurlamayı Ramazan'ın sever.
Hı hı. Hımm. Hımm.
E, sağlık durumu el vermiyorsa ya da hepsini yapamıyorsa bile bazen, e, birbirlerinin inançlarını böyle karşılayabilirler. Bir de mesela, e, kandil geleneğinin hoş bir benzeri Yahudilerde de bir Hanuka bayramı vardır, Işıklar Bayramı. Onda, e, kandil yakarlar evlerinde Yahudiler. Bugün, e, Neve Shalom, eee, Sinagog'unda bulunan beş yüzüncü Yıl Vakfı Müzesi'nin, eee, çok güzel bir müzesi var. Yahudi kültürü İstanbul'daki tanımlayan. Orada bir Hanuka kandili çok hoştur. Minare şeklinde hazırlanmıştır. Şerefesine kandiller dizmişler. Yani aslında komşu bir inancın, eee, ibadethanesindeki formu almış, kendi ibadetinde kandil yakmak için Hanuka kandiline dönüşmüş.
Çok ilginç. Evet. Ama İstanbul tabii çok, e, özel bir yere sahip o bakımdan. Çok kültürlü, çok, e, dilli, dinli, e, bir yer.
Yani biz de Evet.
Hep öyle olmuş.
Hı hı. E, bu hiç şüphesiz birbirleriyle ilişki kurmalarını sağlamış.
E, onlarca medeni tabii etkileşimden, evet.
Yani bu zorla yaptırılacak bir şey değildir. Eee, düşünün hususi evindeki Hanuka kandilini minare şeklinde yapabilmiş. Hani baktığınızda çok İslami gibi görülen bir form aslında bir Yahudi bayramına şey yapılabilmiş. Hiç şüphesiz hoşlarına gidiyordu. Onlar için de bir seyirlik, eee, kültürdü bu ve birbirlerinden, eee, sürekli etkileniyorlardı hiç şüphesiz ve eskiden daha kalabalık Müslüman olmayan gruplarla yaşadıkları için onların bayramlarından ve etkinliklerinden de haberdardılar. Tabii bazı seneler daha şanslıydık. O bayramların hepsi birbirine denk de geliyordu. Onların da bayramları belli usullere göre hesap edilir ve günler değişir. Bazı seneler herkes birlikte bayram yapıyordu. İstanbul bu anlamda birbirinin inancıyla eskiden beri, yani Orta Çağ'da da bir arada yaşamayı başarmıştır.
Evet. Evet.
E, hoşgörü demesek bile, yani bu tabii çok iddialı olur Orta Çağlar için, kesinlikle birbirlerine tahammül ediyorlardı ve ve bu galiba, e, bugün modern dünya içinde hoş bir örnektir.
Hı, tahammül, e, kelimesi daha doğrudur. Evet.
Yani, e, bir arada yaşamanın getirdiği hoş bir kültüre sahipti İstanbul. Ama bunun tabii Edirne ve Bursa yine Osmanlı Devleti'nin eski geleneğe tabi şehirleri İstanbul'la benzer, e, süreçler yaşarlar idi. Buradan da bütün Anadolu'ya dağıldığını bu kültürün tahmin edebiliyoruz. Yani Anadolu da çok yakından takip ederdi İstanbul geleneğini. Ama mahya Anadolu coğrafyası için pek alışık olunan bir şey değildi.
Ma- Evet, olamıyor, evet. Zaten olması da zor herhalde orada.
Selatin camiler olmadığı için.
Evet, evet.
Sul-, yani Osmanlılar birden fazla minareyi sadece sultan hmm. yapıları için hoş görüyorlardı.
Yoksa tek, e, minareli yapı.
Tek minare. E, tek minareli camilerde de tabii mahya yapılamıyor.
Bu tabii şeyde, limanda olduğumuz için vapurlar, evet, iskeleye yanaştıkça böyle küçük bir hareket oluyor.
<chuckles> Evet, iskeleye yanaşınca.
Evet.
Hı hı. Allah'tan bu, e, bu da su üstünde olan bir şehir, suyla yan yana olan şehirde, e, yaygın.
Evet, normal bir şey. <chuckles> Evet.
E, Anadolu'da Selatin camiler çok azdır. O yüzden, e, çifte minareli camiler. E, dolayısıyla mahya geleneği de yoktu. Ama, e, Osmanlı devrinde yine kaftan giydirme diye bir adet vardı. O kaftan giydirme adeti çok ilginçtir.
Çok ilginç, evet.
Tek minarelere de, eee, çok, eee, şeyler asarlardı, kandiller asarlardı. Yani minarenin şerefesi bütün Osmanlı coğrafyasında minarenin o, eee, çıkıntı, müezzin efendinin çıkıp ezan okuduğu bölümün etrafına kandil dizmek bütün imparatorlukta sanırım yaygın idi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aydınlatılıyor. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama böyle özel günlerde minareyi boydan boya, kül aleminden itibaren aşağıya kadar böyle ş- ş- şeritler halinde sarkan, eee, şeyler yapabilirlerdi.
Hıı.
Yani onu biliyoruz, süsler.
Süsler. Hı hı.
Hatta tek camiler, tek minarelerde, eee, gene şekiller yaparlarmış. Bazen bir selvi, bazen yine bir yelkenli ya da bir köprü şerefenin, eee, üzerine yerleştirilmiş.
Bayağı sanatsal bir çalışma, eee, sonuçta tasarım, evet.
Bir tasarım. Yani bu, ııı, çok ilginç bir şey. Tek bir minarede de İstanbul'u, hani bütün Anadolu'da da insanlar
T evet. Kolay da gözükmüyor aslında şimdi düşününce o dönemin imkânlarıyla bir de.
Bugün için kısmen rahat ama o gün için bunu canlı hazırlamanız gerekiyor o kandili ve, eee, yakmanız gerekiyor gece ve sonra da, eee, münasip bir zamanda da indirmeniz gerekiyor.
Tabii, tabii. Hıı. Tabii. Tabii, tabii.
Ve rüzgârlı havalarda tabii, e, çok da etkileyici bir görüntü oluyordu herhâlde. Hafif dalgalanıyordu. Ayrıca daha bir an kandiller daha parlak yanıyordu. Bazıları sönüyordu tabii böyle düşünürseniz.
E, tabii doğru, başında durmak belki gerekiyordu.
Tabii, tabii, bekliyorlardı ve sonunda söndürüyorlardı tabii.
Tabii, evet, evet.
Bütün bir gece, eee, kalmıyordu mahya ve her gece asılıyordu ve her gece indiriliyordu tekrar. Eskiden çok daha yoğun çalışıyordu mahyacılar ve bu kadar çabuk değiştirilemiyordu.
Ta- tabii, biz istediğimizi yaparız istediğimiz saniyede.
Biz artık istediğimiz gibi değiştiririz.
Eee, peki şimdi bu mahya geleneğinin bugüne kadar gelmiş olmasını nasıl açıklıyorsunuz?
E, tabii, eee, ışıkla böyle süslemek kent
Çünkü her şey kalmıyor sonuçta geleneklerin bir kısmı.
Ama, e, bu tabii herhâlde modern dönemle birlikte on dokuzuncu yüzyıldan sonra, eee, şey yapılmış, eee, ne diyelim, aynı zamanda, eee, vakıflar kendi şeyi için, bu bir propagandadır da onu da düşünürseniz hem bir Ramazan'ı karşılıyor, bir eğitim şeyi var, bir mesaj veriyor, eee, özlü sözler, hadisler, eee, işte birtakım, eee, kısa mesajlar iletiliyordu.
Tabii bir taraftan. Hı hı.
Sonra bakıldı ki bu pekâlâ Meşrutiyet'ten sonra yavaş yavaş bir sürü başka şey de duyurulabilir.
T-
Evkaf İdaresi kendi mesajlarını verdi, vakıfların nasıl hizmet ettiğini anlatmak için. E, git e, tabii giderek padişaha karşı, eee, bir karşılamalar ve uğurlamalar için kullanılır oldu.
Reklam panosu gibi aslında. Evet. Hı hı.
Eee, ve sonrasında tabii Cumhuriyet'le birlikte birçok amaçla kullanıldı. Yani işte, eee, bazen, eee, mahyalar içerisinde yerli malı kullan gibi bazı sloganlar bile mahyaya asıldı.
E evet, evet.
Bu, eee, birkaç çalışma vardır. Onlardan, eee, çok güzel eski fotoğraflar var.
Hı hı.
Tabii mahyanın fotoğrafını çekmek de son devirde çok moda oldu.
Ta- doğru.
Oradan görüyoruz böyle mahya içerikleri çok enteresandır.
Hımm.
Eee, işte, Eee, tayyareye Tabii, Türk Hava Kurumu'nu desteklemek için tayyareye destek ver gibi şeyler, eee, işte, ya da bazen içki içmeyin, eee, şeydir, kötülük, bütün kötülüklerin anasıdır gibi kısa sloganlar.
Yani bir taraftan mesaj verme aracı da tabii. Hıı. Hıı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hıı.
Eee, bunlar bayağı ilginçti. Yani sadece bir kent süsü olarak düşünmemek lazım. Son devirde bunun içerisine bayağı böyle, eee, bilinçlendirme, eğitim girmiştir.
Hı hı.
Yani bir propaganda ve, eee, duyuru, eee, şeyi hâline de gelmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda çok enteresan. İnşallah gelecekte de hani, eee, eskiden mahyacılar bunu tasarlar, şey yapardı. Şimdi sadece yazıya döndü ama pekâlâ tek minarelere kaftan giydirme geleneğini canlandırabiliriz. Hareketli mahyaları yeniden hayal edebiliriz ve herhâlde daha güzel şeyler yaparız şimdi.
Tabii şimdi, yani bu imkânlarla, eee, çok güzel şeyler yapmak müm
Hı hı. Bir de sanatçılarımızı düşünsenize, modern sanatçılar ışıkla, eee, kente neler neler yapabilirler.
Evet, tabii.
Yani biz pekâlâ bunu deneyebiliriz.
Doğru.
Bir de geçmişte mesela renkli ışıklar da on sekizinci yüzyıldan sonra renkli kandiller de kullanılmaya başlanmış.
Hımm.
Pekâlâ bunlar da yeniden düşünülebilir ama ben, eee, modern sanatçılarımızın böyle minarelere kaftan giydirdiğini düşünüyorum. Bu da çok ilginç. Işıkla bir binayı giydirmek.
E, tabii şimdi çok yapılan bir şey tabii.
Halktaki tabiri bu. Hı hı.
Şimdi, eee, çağdaş sanatta bu, eee, mapping dedikleri, eee, binaları ışıkla, eee, giydiriyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte, çeşitli figürler, eee, desenler ya da, işte, resimler, eee
Hı hı. Yani. Ki bunun bir tarihi cami olduğunu düşünün.
Evet.
İnşallah vakıf, eee, idaremiz, eee, ve Diyanet İşleri Başkanlığımız, eee, düşünsenize dünyanın meşhur sanatçılarıyla çalışıp İstanbul minarelerini bir hafta böyle süslemek ya da bir Ramazan'da ya da bir kandilde hakikaten yeniden bütün, eee, kentimizi dünyaya duyurabilir.
Çok ilginç bir öneri, evet. Çok güzel bir öneri. Evet. Evet. Do Çok müthiş bir şey çünkü, evet. Evet, peki, eee, yavaş yavaş sonuna geldik <chuckles> süremizin.
Hı hı.
Eee, bununla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, tabii çok keyifli çalışmalar var mahyayla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Böyle ilginç bir konu olunca bunun fotoğrafları çok çekilmiş son devirde.
Hı hı.
Eee, Osmanlı devrinin sonlarında tabii çok ilginç mahyalar Arap harfli Türkçe, bazen Arapça hadisler ve işte ayetlerden küçük bölümler yerleştirilmiş.
Hı hı. Hı.
Eee, sonrası tabii Latin alfabesine geçilmiş, o da çok ilginç. Eee, biraz evvel söylediğimiz o şekilli, eee, ler içeren mahyalar hazırlanmış. Bunlarla ilgili çok güzel fotoğraflar var. Yani, eee, Süheyl Ünver Hoca çok güzel çalışmalar yapmış.
Hı hı.
Eee, İsmail Kara'nın güzel kitapları var. Müslüman İstanbul'a Mahsus Bir Gelenek Mahya isimli bir kitabı var. O çok keyiflidir. Eee, yine iki bin on Ajansı çıkarmıştı. Çok İstanbul'a özgü bir gelenek olduğunu düşünüp mahya ile ilgili eski araştırmaları, yayınları topladıkları bir kitap vardı. Eee, Necdet Hişli'nin makaleleri filan vardır, çok hoş. Böyle eski mahyacıların defterlerinden filan bölümler yayınlanmıştır. O çok heyecan verici bir şey. Hani bir süreci de takip edebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu da merak eden dostlarımız belki Mahya ile ilgili yayınlara ulaşıp bu konuyu şey yapabilirler. Bu e, hakikaten mimariyi değiştirecek, kenti e, ışıkla bambaşka gösterebilecek hoş bir proje. E, özel günlerini bununla e, tanımlama ve ışıkla e, ilan etme hakikaten e, aslında geçmişte kentimizin ne kadar yaratıcı olduğunu ve çevresine nasıl ışık tuttuğunu göstermek açısından bence ilginç.
Hımm. İlan et.
İstanbul'dan daha bir sürü yenilik bekliyor insan. Umarım gelecekte de yine böyle hem İslam dünyasına hem e, kentin yaşayanlarına keyifli şeyler sunabilir.
Evet, özellikle, eee, Mahya geleneğini merak edenler için bu, eee, kitaplara, yayınlara ulaşabilirler.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Eee, Hayri Fehmi Yılmaz, sanat tarihçisi olarak burada, eee, birlikte bu güzel sohbeti, eee, gerçekleştirdik.
Hı hı.
Eee, bu, eee, kutsal günlerde kent mimarisi nasıl etkileniyor, eee, nasıl, eee, dokusu, eee, değişiyor, onu konuştuk. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.